Örtünmek, insanoğluna farz kılınmış bir gerçek. Peki biz hakkıyla örtünüyor muyuz? Yoksa sadece işimiz görülsün diye mi örtünüyoruz? Soruyorum beni dinleyen kardeşim. Evet sen, sana soruyorum. Farz diye mi örtünüyorsun yoksa tarz diye mi? Selamun aleyküm ey kardeşim. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız ve hayatımızı Kur'an ve sünnetlerle şekillendiriyoruz veya hakkıyla şekillendirmeye çalışıyoruz. Bugünkü konumuz örtünmek, gerek kadında gerekse erkekte ve hatta Rabbimin yarattığı her şeyin fıtratına örtünmek vardır. Evet, bakın iddia ediyorum. Rabbimin yarattığı her şeyin fıtratında örtünmek vardır. Bakın size anlatayım. Hz. Adem ve Hz. Havva anamız ilk karşılaştıklarında yapraklarla kendilerini kapatmaya çalışmışlardır. Misal bir meyve düşünün. İçindeki özünü koruyabilmek için bir kabuğu vardır. Yani bir örtüsü vardır. Bir koruması vardır. Bir ağacın içindeki özünü koruyabilmesi için bir kabuğu vardır. Yani koruması vardır. Korunması gereken tehlikeleri vardır. Günümüzde örtünmek dediğimiz zaman sadece kadınları görürüz. Örtünmek sadece kadınlara has bir şey değildir. Kardeşim, erkek kardeşim, senin için de örtünmek vardır. Kadınların örtüsü olduğu kadar erkeklerin de örtüsü vardır. İnsanoğlunun korunması gereken bazı tehlikeler vardır. Bu tehlikelerin en büyüğü şeytanın ta kendisidir. Ta kendisidir. Bakın İslam örtünmekle ilgili ne demektedir? İslam kadının başının üstüne ayeti, ayağının altına cenneti sermiştir. Tesettürle ilgili inen ilk ayet erkeklerin gözleridir. Bakın iyi dinleyin. Tesettürle ilgili inen ilk ayet erkeklerin gözleridir. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Nur suresi 30. ayet. Tesettür ve onun manevi saiki olan edep ve haya insana ait bir kıyafettir. Diğer mahluklar için edep ve haya veya örtünmek mevzu bahis değildir. Ama Rabbim onlara da bir örtü vermiştir. Ayrıca örtünmek fıtri bir kulluk edebidir. Yukarıda söyledim. Hz. Adem ile Hz. Havva'nın cennette başka insanlar olmadığı halde haya edip telaş içine yapraklarla örtünmeye çalışmaları bu kıyafetin insanoğlunun fıtratında bulunan en köklü vasıflardan biri olduğunun göstergesidir. Yani insan yalnız bile olsa insanda olan edep kendini her zaman korur ve saklar. Ey kardeşlerim, ayet-i kerimede şöyle emredilmektedir. İyi dinleyin. Ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına bir ihtiyaç için dışarı çıktıkları zaman dış örtülerini üstlerine almalarını söyle. Onların tanınmaması ve incitilmemesi için en elverişli olan budur. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. El-Ahzab 59. Ayet açık açık beyan etmiştir. Altını çizerek söylüyorum. Ayet açık açık beyan etmiştir. Tesettürün yasak olduğu o dönemde yapılan tesettür mücadelesi sizin şimdi Süs olarak taktığınız türbanlar için yapılmadı. Allah emretti diye yapıldı. Süs olarak takasınız diye değil, tarz olarak takasınız diye değil, hele ki şık görünesiniz diye değil. Her şeyden önemlisi başınızın üstünde ayet taşıyorsunuz, ayet. Bunun hakkını vermelisiniz ve hatta hakkını vermeliyiz. Bakın ey kardeşlerim, Resulullah ne demiştir? Cehennemliklerden kendileri dünyada henüz görmediğim iki grup vardır. Biri sığır kuyrukları gibi kırbaçlarla insanları döven bir topluluk. Diğeri giyinmiş oldukları halde çıplak görünen ve öteki kadınları kendileri gibi giyinmeye zorlayan ve başları deve hörgücüne benzeyen kadınlardır. İşte bu kadınlar cennete giremedikleri gibi şu kadar uzak mesafeden hissedilen kokusunu bile alamazlar. Evet, biz üstüne basa basa söylüyoruz. Tesettür görünmek için değil, korunmak içindir. Asrın tarzına uyan değil, Allah'ın farzına uyan kazanacaktır. Tesettür tarz değil, farzdır. Moda değil, kalkandır. Aksesuar değil, Allah'ın emridir. Bakın geçen başımdan nasıl bir olay geçti. Parkta oturmuş bir iki satır kitap okumak için niyetlenmiştim. Arkamda birkaç üniversiteli genç hararetli bir şekilde tartışıyorlardı. Birazcık kulak misafiri oldum. İçlerinden bir arkadaş, yahu kız adam akıllı giyinirse erkek adam arkasından neden baksın ki? Yani insanları, erkekleri cezbedecek bir şekilde giyinmiş. Ya bu erkek sonuçta kanı hızlı akar. Kız kuyruk sallamazsa erkek peşinden gitmez ki diyerek yapılanın erkek için doğru bir şeymişçesine anlatıyor. İçlerinden bir bacımız da, yahu arkadaşım özgür bir ülkede yaşıyoruz. Herkes istediği gibi giyer. Kız hoşuna gideni giydiği için illa erkek ona bakıp sarkıntılık etmesi mi lazım gibisinden hararetli bir şekilde konuşuyorlar. Yahu üzüldüm ya. Yahu arkadaş, anlamadığımız bir nokta var. Gözünde tesettür olmayan erkek kadınları suçluyor. Bedeninde tesettür olmayan kadın erkeklere ahlaksız diyor. Oysa Allah karşı cinsi değil kendini koru diyor. Sanma ki tesettür sadece kadınlara farzdır. Erkeğin tesettürü göz kapaklarıdır. Peki sizin için inen ayet tesettürünüzün göz kapaklarının olduğunu bilmiyor musunuz? Erkekler, sizin bir hanımınız var. Kadınlar, sizin bir helaliniz var. Dışarı çıktığınızda hepsi sizin olmuyor. Bunun adı haram oluyor. Bunun adı günah oluyor. Evet, bu konuda derlediğimiz en büyük hal güzel ahlaklı ve edepli bir insan olmaktır. Ve gelecekteki neslimize de edepli ve ahlaklı yetiştirmektir. Bu yazımızı Mehmet Akif Ersoy'un bir sözüyle noktalamak istiyorum. Medeniyet dediğin açmaksa bedeni, desene hayvanlar insanlardan daha medeni. Selametle kalın.